Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özberk'ten yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera arkası görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.